Dün çok çalıştık, çok yorulduk. Bugün tatili hak ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Kendi yapmış olduğumuz tavuk döner linkini yorumlara sabitliyorum. Ekranda da çıkar. Mutlaka deneyin. Çok güzel. Kendi yapmış olduğumuz tavuk döneri dürüm yapacağız. İşte birazcık marul doğradım. Domates. Burada da mayonez, ketçap, peçete ve yine kendi yapmış olduğumuz lavaşlar. Kendimiz yoğurup açtık. Bunu bir güzel dürüm yapacağım. Hemen hatta hemen başlayayım. Ay. Tek elle. Tabii tek elle biraz zor oluyor. Böyle dürüm ekmeği işte bu. Gördüğünüz gibi lavaşım. Bunun içine birazcık şöyle ketçap gezdiriyorum. Birazcık şöyle mayonez gezdiriyorum. Marul koyuyorum içine gördüğünüz gibi. Şimdi domates ve en son döner. Döneri de koyuyorum. Tata. İşte şimdi bunu saracağım. Şöyle sarıyoruz. Şuradan şöyle alıyorum. Çeviriyorum ve şu şekilde dolma sarar gibi sarıyorum. Dürümümüz hazır. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Şimdi ben bunları böyle hepsini saracağım. Güzelce şöyle şu şekilde paketleyeceğim. Şimdi bunu buradan içine koyacağım. Sonra strece saracağım ve denize gideceğiz bugün. Hadi bakalım. Okay.
Selam. Denizdeyiz. Dürümlerimizi açtık. Yalnız o kadar güzel olmuş ki ben dedim ki hazır gibi olmuş. Ender dedi ki yanlış söylüyorsun. Hazırdan daha güzel olmuş. Midyeci geçiyor da gözüm kayıyor midyeciye. Şöyle de çayımız var. Yalnız bu döneri mutlaka deneyin. Lavaşı da yaparsanız süper olur. Böyle yumuşacık, harika oldu ve şu an deniz kenarında böyle püfür püfür bir rüzgar. Deniz suyu çok güzel, ılık. Yemeğimizi yiyoruz. Harika. Bugün pazartesi olmasına rağmen enteresan bir şekilde burası çok kalabalık. Yani bilemiyorum neden. Bugün ne özelliği olabilir ki?
Hiçbir fikrim yok. Herkes hafta sonu gelmiyor. Pazartesi bekliyor herhalde.
Olabilir. Resmi tatil değil. Günün ilk günü. Ama güzel bir kalabalık var. Ama yine mesafeli oturuyoruz yani. Birazdan size denizi çekeceğim. Evet. Zaten dalga sesleri geliyordur herhalde. Ay.
Bu arada o döner etini çöp diye atmadım. Kuş veya buradaki patili dostlarımız geliyorlar. Ya patili dostumuz gelirse dürümümü veririm, o ayrı mesele de. Hani onlar da yesin diye oraya attım. Yoksa çöpümüz için poşetimiz yanımızda, atmıyoruz. Az önce denize girdim çıktım. Saçımı kurularken bir adet kıl, benim kılım. Saç kılı, onu bile atmıyorum yani. Şurada çöpüm var, çöpümü atıyorum. Sinir oluyorum. Böyle mesela kumsala baktığımda hep sigara izmariti görüyorum. Şey düşünüyorum yani, kuma sigara izmariti dikince sigara ağacı çıkmıyor. Pisliğinizi bırakmayın. En nefret ettiğim şey. Çöp yoksa bile çantama koyuyorum, cebime koyuyorum, eve taşıyorum. Yine de sağa sola atmıyorum. Atmayın. Hep şöyle düşünüyorum. Ben burayı kullandım. Oturdum, denize girdim, yemeğimi yedim. Benden sonra gelen insan da temiz bir şekilde otursun, kullansın. Ne oldu? Pıs dedin.
Kepim yok.
Kirletmeyelim doğayı, çevremizi temiz tutalım. Şu kadarcık çöpü bile atmayalım. Bak çöp poşetim burada. Sevmiyorum. İçiyorsun sigara. İzmariti niye kuma dikiyorsun yani? Mesela. Al, at. Ya da lollipop yemiş birinin çocuğu. Sapı niye kumsalda dikili? Öğret çocuğuna. Öğret. Çöp atmayı öğret. Başka ne çöpü var böyle baktığında? Sigara ile lollipop çöpü var şu an benim gördüğüm. Bir tane de boş soda şişesi var. İçiyorsun onu. Git çöpünü de at. Yaşadığı çevreye, doğaya saygı duymayan kendine saygı duymaz. Evinde birlikte yaşadığı eşine, annesine, babasına, çocuğuna saygı duymaz. Bu hiç şaşmaz. Okey? <laughs> Evet, yemeğimi yedim. Şimdi hemen denize giremem. Biraz doydum çünkü. Biraz doydum. Bir tane dürüm yedim Ender. Biraz doydum.
Evet.
Biraz doydum diyorum. Afiyet olsun diyorsun kocam.
Bir tane daha var biraz.
Aa yok, onu yemeyeceğim daha artık. Birazdan. Tabii o da çok gelir. Çok güzel. Gerçekten. Yemeğimi yedim. Şimdi giremem denize. Bir çayımı bitireyim. Sonra bakarız. Görüşürüz. Nereye attım? Kuş veya patili dostlarımız gelir dedim. Bakar mısınız ne geldi?
Arı geldi ve arı besleniyor şu an dönerden. Arı döner yiyor şu anda. Bakın şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Döner yiyor. Kime niyet, neye niyet, kime kısmet. Evet. Arı döner yiyor. Onu sizlere göstereyim dedim. Çok enteresan ya. Hayatım, patili dostlarımız veya kuş gelir yer dedim. Arı hiç aklıma gelmemişti. <laughs> Afiyet bal şeker olsun arıya. Evet. Bugün de minik misafirimiz arı. Bayağı bir minik ama misafir. Doydu sanırım. Yo, bir daha mı gelecek? Evet. Doydu sanırım. Dolaşıyor buralarda. Deniz de bayağı kalabalık gördüğünüz gibi. Yalnız deniz çok güzel. Bakar mısınız? Deniz harika harika.
Sahilin olmazsa olması midye dolma. Bakar mısınız? Hayatım açsana bir tane. Yedik yedik de şimdi aklıma geldi çekmek. <laughs> Önce yedik. Bakar mısınız güzelliğine ya? İnanamıyorum. Midye dolmayı midye tavadan daha çok seviyorum.
Buyur abla.
Yiyebilirsin. Hadi ben seni çekeyim yerken.
Yok yok hayır.
Hadi 1, 2, 3.
Ben çok yedim. Sana vereceğim.
Bir tane daha ye aşkım, çekeyim. Oh mis. Midye tavayı da çok seviyorum ben. Midye dolmayı da. Hangisi? Dolma.
Dolma tabii.
Evet. Midye dolma çok güzel. Ama ben böyle bilmiyorum, bu Ege usulü bol karabiberli seviyorum. İstanbul'da mesela şeydi, kuş üzümlü, künerli falan, böyle zeytinyağlının içi gibi sıcak. Ya o da yenilebilir ama ben bunu daha çok seviyorum. Sen hangini seviyorsun?
Evet, yeni baharların karabiberli.
Bir de benim favorim ne biliyor musun? Ankara'da Midyeci Ahmet'e gittik ya.
İstanbul'da da var.
İstanbul'da gitmedim.
Beşiktaş'ta var herhalde.
Gitmedim.
Tam gitmedik.
Ankara'da gittiğimizi söylüyorum.
Gittik evet. Tamam, ne fark eder? Hadi tamam.
<laughs> Midyeci Ahmet tek Ankara ve İstanbul'da mı var?
Bilmiyorum başka nerede var.
He. Ankara'da Midyeci Ahmet'e gitmiştik. Orada böyle ballı, tarçınlı bir şey, yani benim yani öyleydi. Bilmiyorum. Sence neyliydi o?
Sos işte, bilmiyorum.
Ay o sosun ekmek banıp yiyesim gelmişti.
Özel.
O kadar lezzetliydi ki eğer bir daha Midyeci Ahmet görürsem, gidersek 2-3 kova o şeyden yiyeceğim. Ballı soslusunu. Ama şimdi bu var. Bu da
Ankara Etfal'e kaldırır seni ondan sonra.
<laughs> neden?
<laughs> 2-3 kova. <laughs> Midye.
Ay. Ama burada bu var. Bununla idare ediyoruz artık. Deniz de çok güzel. Bakar mısınız? Ay harika ya. Vallahi çok hoş. Hadi bakalım. Evet, yine bir yerler yanıyor. Üstümüzden helikopter geçiyor. Ay neresi yanıyor acaba? Vay. Gitti, gitti, gitti. Nereye doğru gidiyor?
Nereye doğru gidiyor?
Evet, bugün ikinci minik misafirim bu böcek. Bakar mısınız? Ya çok tatlısı. O da geldi. Nasibini aramaya gidiyor. Gitme, gitme. Bu bir cinsini bilmiyorum. Ay bu ne ya? Bakın.
Cinsini bilmiyorum ama çok tatlı. Oy. Bu da bugünün diğer minik misafiri. Bugünün minik misafiri bu uçabiliyor. Bu bakar mısınız? Uçtu. Ay uçabiliyor mu?
Ben şok. Böcek uçabiliyormuş yani. Uçabilir evet de. Hani o kadar minikti ki uçamayacağını düşündüm. Uçamayacağını düşündüm. Küçümsememek <laughs> gerekiyormuş. Bugün çok ziyarete açık bir deniz oldu. Arı, böcek, kuş, köpek. Bir kedi gelmedi. O da birazdan gelir herhalde. Ama biz mutlu oluyoruz böyle bizi ziyaret ettiklerinde. Evet, bir deniz gününün daha sonuna geldik. Ay, saçlarım da böyle şey. Denize girdim çıktım yine son bir kez. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Yalnız manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Evet, yemeğimizi yedik, midye dolmamızı atıştırdık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Harika bir gündü. Su güzeldi, hava güzeldi. Her şey güzeldi. Bugün haftanın ilk günü olmasına rağmen çok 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 güzel bir gün geçirdik. Şimdi Ender de böyle yükünü aldı. <laughs> Hayatım. <laughs> Yükünü aldı. <laughs> Eve doğru yol aldık. Yani şu an arabaya doğru yol aldık. Arabaya varınca eve doğru yol alacağız. Görüşmek üzere. Gün devam ediyor.
Köpek, kuş, böcek dedim. Kedi de şimdi karşıma çıktı. Ama kaçtı. Kedi de çıkmadı demem. Evet, arabaya doğru gidiyoruz. Burada da bir concik var. Merhaba. Ay canım benim. Bakımsız kalmış. Ama çok tatlı. Keşke böyle gördüğüm zaman şey düşünüyorum. Hani evin bizim nüfus müsait olsa da sahiplenebilsek ama şu andaki koşullarda yani 3 tane bile çok zorluyor. 4, 5 inanılmaz zor. Hem maddi hem manevi olarak zor. Manevi hep zordu. Ama maalesef ki şu zamanlarda maddi olarak çok daha zor. O yüzden bir süre sahiplenmeyi askıya aldık. Üzülerek.
Üzerime geliyorlar. Üzerime geliyorlar. Kimse gelemez benim üzerime. Hey <laughs> diyerek <laughs>
Benden başka.
Evet, arabadayız gördüğünüz gibi. Kediyi de gördük, köpeği de gördük. Dediğim gibi yani hala aklım o köpeğin bakışlarında ama işte zor.
Bayağıdır orada o köpek yani.
Evet, o bilmiyorum, ben daha önce görmedim. Zor zor. Hele şu zamanda can sahiplenmek çok daha zor. Zaten manevi olarak bayağı bir zordu. Şimdi bir de maddi olarak eklendi bunun üstüne. Maddi manevi bir cana yuva olmak gerçekten zor. Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Vallahi hiç ne yiyeceğiz diye sormuyorum bile Ender'e. Bu saatlerde sorardım ben genelde. Ne yiyeceğiz diye sormuyorum. Çünkü karnım tok, dürüm yedik.
Karnın tok altın pek.
<laughs>
Aa.
Ne diyordum? Karnım tok. Midye dolma da yedik. Dürüm de yedik. Dürümüm daha var. Dolapta da var evde. Sadece canım deli gibi demli çay çekiyor ve eve gittiğim gibi. Niye ağzım sulanıyor çaydan ya? Eve gittiğim gibi böyle bol siyahlı, yani bergamot aromalı bir çay demleyeceğim. Ve çay içeceğim. Bugün çok güzel geçti ve geçiyor. Harika bir gün. Hepiniz için böyle olsun. En kötü gününüz bugünkü günümüz gibi olsun. Gerçekten çok güzeldi bugün benim için. Devamı da olsun. Yarın da gelelim.
Olsun.
Yarın da.
Olsun be güzelim olsun.
Öyle bir şarkı vardı, devamını getirmedim.
Sen ne istersen öyle olsun.
Olsun be güzelim olsun. Olsun be güzelim olsun. Görüşmek üzere. Ay, bu parmağı niye soktum oraya? Görüşmek üzere.
Bay bay canım.
Bay bay canım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Evde görüşürüz.
Ben
Denizden eve geldik. Kapıda biri bekliyordu. Anneannem bize yemek getirmiş. Ne getirdin anneanne? Ne yemeği yaptın?
karnıyarık. Karnıyarık yaptım.
Karnıyarık yapmış. Yani imam bayıldı. Yani kıstırma.
Kıstım şöyle adıma.
Karnıyarık, kıstırma, imam bayıldı yapmış. Onu getirdi sağ olsun.
Dedim, ne dedin?
Tabii onu getirdi.
Sen yaptın.
Şu an fındığı seviyor. Ne yapıyorsun?
Şöyle her gün bir şey devam insan düşünüyor, ne pişirim neydim.
Bugün onu mu yaptın?
Ha, ben onu yaptım.
Ellerine sağlık.
Zaten kıyma da var, şerbalı, şerif kilo. Kıyma bakan dedim ben döner yapıyorum. Bana. İşe bitti mi söyledim evi getiriyorlarmış olsa.
He?
Kasap, koş kasaptı.
He.
Söyledim mi evi getiriyorlarmış.
Yarım kilo kıymayı da. Aa.
Getiriyorlarmış.
Aa, mazot da pahalı.
Ha, ama bizim apartmana getirdiler.
Nasıl olacak? Ha, bilmiyordum. Yani eve servis.
Ha, ben de bilmiyordum da şerp sordu çocuğa.
Sipariş oldu mu getiririz demiş.
İyi, evlere servisi varsa. Bundan sonra siz de arayın, eve getirsin.
He?
Arayın eve getirsin.
Aman gidiyoruz, gidiyoruz ama.
Biz bile arayabiliriz hatta.
Ha?
Koç kasap eve servis yapıyormuş da yarım kilo kıyma olsa bile getiriyormuş.
Ben servis yapıyorum. Ne var ne yok? Sen ne yapıyorsun?
İyidir. İyidir anneanne. Sen nasılsın?
Ay sinekler de ya.
Sinek yok.
Oğlum geç bu tarafa.
Ye ben hadi bana bile yarım yarım. Ye ye ben ye. Bu kim?
Onlar bekliyor şimdi, içine bir şey koyar mıyız acaba diye.
Bu iyi, bu iyi. Ha?
İçine bir şey koyar mıyız diye bekliyorlar.
Daha başka bir şey koyuyor mu?
Bazen balık, bazen et. <laughs> Umut dünyası onların da.
Öyle alıştırmışız ondan.
He.
Ama bak kızım dayandı buraya bak bak. Baksana bak. Nasıl dayandı bak.
Kobem. Annesi.
Kıçını dayadı buraya baba.
Annesinin oğlu. Yakışıklısı.
Nasıl kalktı bu dayandı, iyi lan dayandı lan.
Annesinin kızı. Sev beni diyor. Evet.
Fındık Hanım.
Şimdi balkona geçtik.
Annem
Senin yerine birisi kurulmuş.
Balkonda balkon sefası yapacağız.
ama
He?
Senin yerine birisi kurulmuş.
Olsun, kurulsun aşkım. Burası benim yerim normalde ama fındıklı ortak kullanıyoruz.
hem göreyim dedim hem kendim vereyim dedim. O kadar güzel.
Şimdi burada çay sefası yapacağız.
Güzel.
Yalnız tiplere bakar mısınız? Ender çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Da benim minderimde bir güzel var.
Gel Fındık.
Bak bak hareketlere
Kobe.
O da bir şey yapmış şu.
bak.
Gel.
Bak. Bak.
Gel kızım.
Allah'ım yarabbim.
Ben de bak bu ellerini döveceğim ben.
Çok tatlısınız. Çok tatlısınız.
Kızım döveceğim bu elini. Bu eline. İleri çekiyor.
Sev anneannesi, sev.
Ne var bu elini ben elim buradan koyuyor.
Annesi.
Ha?
Oo.
Buradan buradan koyuyor. İleri koyuyor buradan. Bir de ben çektiriyor acıdı.
Oo. Çocuklarım, ballarım. Ballarım, kaymaklarım.
Şunu bak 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 bak.
Ay çok tatlılar.
Bak bak bana.
Beni sev anneanne diyor. Beni sev. Beni sev nenem diyor.
Hep tozlu bu.
Uf uf uf. Neresi tozlu kız?
Bak toz var kız.
Hani kız nerede toz var?
Bak bak.
Yok toz.
Tozlu bir yere girmiş bu. Aman
Oh, babalı oğlanlı.
Ay buraya olsa bak güzel burası.
Kızım gel.
Burada oturuyoruz ya zaten akşamları. Böyle hep beraber buraya oturuyoruz.
Allah'ım kaydı.
Ne yaptığınızı öğrenebilir miyim?
Yer kapmaca.
Olayı anlatır mısın?
<laughs> Kobe yer kapıyor.
Öbür yanlış mı? Fındık.
Kobe'ye bak, öyle bir yer kapma olabilir mi ya? Dur bir de fotoğraf çekeyim. Evet şimdi fındık da geldi. Hadi bakalım Ender Bey. Dar alanda kısa paslaşmalar başladı. Tiplere bakar mısınız ya?
Kafalar bu kadar yapmamış galiba hadi.
Yaptı biraz da küçük küçük.
İyi demiş.
Ya siz nasıl bir cansınız, aşksınız, balsınız ya.
Bu iyi demiş bu.
Bu haller nedir ya? Bak bak bak. Ender fındık Fox'u dürtüyor kalk diye. Baba.
Ya.
Bak bak budukladı gitti. Fındık.
<laughs> Geri geldi. Geri geldi.
Fındık azma bak. Hayatım onu dedirtme biliyorsun ne olduğunu sonucunu.
Takır tukur. Sonra birbirlerine giriyorlar.
Sonra ona bir <laughs> kendine getiriyorlar.
Dövüyorlar. İyi hadi bakalım.
İyi hadi bakalım.
Selam. Ay baştan çekmedim ya. Neyse merhaba. Bugünkü menümüz sushi. Şöyle sushi roll yaptım. Gördüğünüz gibi rulolar şeklinde sushi rulolar. <laughs> Şöyle Kaliforniya var, tuna mayo var, vejeteryan var. Böyle kafama göre bir şeyler yaptım. 5 tane toplamda yaptım. Şimdi güzelce keseceğim ve yiyeceğiz. Tatam. Şimdi biraz da Nefes'e de götüreceğim. O da çok seviyor. Bir keseyim. Sonra görüşürüz. Yok böyle bir şey. O kadar lezzetli oldu ki size anlatamam. Ay çok beğendim ben. Evet. Sabırsızlanıyorum yemek için. Soframız hazır. Ne var hayatım sofrada?
Bu.
Ay soya sosunu çıkaracağız şimdi de.
Tamam bebeğim. Sushi.
Şuşimiz var, şuşimiz.
<laughs>
Gördüğünüz gibi ay çok mutluyum ya. Evde sushi yaptığıma inanamıyorum. O kadar kolay ki bir de.
Harika olmuş bebeğim ya. Hı?
Ve bu yosunların beşli paket çıkması da çok iyi oldu. Metroda vardı böyle yüzlü paket falan. Düşün 5 taneden bu kadar çıktı. Yüzlüyü alsak yıllarca yeriz herhalde.
Evet.
Şu da şöyle avokadolu ve içi ton balıklı. Hepsi değişik değişik, hepsi değişik değişik. Hadi bize afiyet olsun. Çok kolaydı çok.